Sevgili kardeşlerim, bugünkü İncil'lerde Efendimiz İsus Hristos'un bir benzetmesini okuduk. Yıl sonuna uygun bir benzetme. Birisi zengin bir adam, krallığını almak, krallık yetkisini almak için bir başka ülkeye gider. Gitmeden önce hizmetçilerini çağırır. Üçüne bir talant altın verir. otuz dört kilo altın demek. Çalıştırsınlar diye. Sonra geri döner ve bu hizmetçilerini çağırır. Birisi gelir ve der ki, verdiğin o bir talant on talant oldu. Bire on çoğalttım. O da der ki, aferin sadık ve akıllı hizmetçi, sen on şehirler üzerine hükmedeceksin. Bir başkası gelir, o da der ki, senin bir verdiğin beş kazandı. Aferin sadık ve akıllı hizmetçi, sen de beş şehirler üzerine hükmet. Sonra üçüncüsü gelir, bir talantı koyar, der ki, bana bir talant vermiştin, al sana bir talant. Niçin der, niçin çoğaltmadın? Ben sana verdim ki çoğaltasın diye. E dedi, senden korktum. Sen sert bir adamsın, ekmediğin yerden biçersin. Onun için sakladım, toprağa gömdüm onu. İşte sana veriyorum. Ve efendisi kızar. Der ki, tembel, yaramaz hizmetçi. Alın bunu atın dışarıya, bunun bir talantını da bu on talant kazanmış olana verin. Çünkü kimde varsa ona verilecek. Kimde yoksa elinde olduğunu zannettiği de ondan alınacak. Şimdi bu mesel bize diyor ki hayatımızı çoğaltmak üstüne kurmalıyız. Herkese verilen bu talant nedir? Herkese verilen bu talant ömürdür. Hepimize bir ömür verilir. Kısa, uzun, hepimizin farklı yetenekleri var. Ama hepimiz bu hayatı çoğaltmalıyız. Yani o ömrümüzü aldığımız Tanrımızdan geri verdiğimizde Tanrı o hayatı çoğalmış görmeli. Gerçekten toprağa gömen o kişi ne yapıyor? Hiçbir şekilde çoğalmasını sağlamıyor onun. Onun için efendisi diyor, bari faizcilere verseydin. Geldiğimde paramı faiziyle alırdım. Hayat, bize verilen ömür bizim değil.
Bu dünyanın bir efendisi olduğu gibi bizim ömrümüzün, hayatımızın da bir efendisi var. Tek bir hücremizi bile yaratamayız biz. Bütün yeteneklerimiz, her şeyimiz Tanrımızın bize bir emanetidir. Yanlış olan şey, biz çoğunlukla Tanrı'nın bize verdiği şeyleri armağan gibi görmemiz. Ama bu benzetmede İsa Mesih bize diyor ki, hayır, sana verilmiş olanlar emanet. Armağan değil. Tepe tepe kullanasın diye, sarf edesin, mahvedesin diye değil. Günümüzde insanların en çok kullandığı sözlerden birisi şu: bu benim hayatım değil mi? İstediğim gibi yaşarım. Yok, istediğin gibi yaşayamazsın. Doğru, lokantada önüne koyulmuş yemeği istediğin gibi yersin. Bir kaşık da alırsın, ne yaparsan yaparsın. Dökersin. Ama ondan sonra lokantanın sahibi gelir ve bir hesap uzatır sana. Der ki sana, bu yediğin senin değildi, <laughs> benimdi. Onun için aldığımız soluk bizim değil. Yoksa hiç bırakmazdık biz onu. Gençliğimiz bizim değil. Yoksa hiç yaşlanmazdık biz. Sağlığımız bizim değil. Yoksa hiç hastalanmazdık. Bu benim bedenim değil. Bu benim hayatım değil. Bu Tanrı'nın bana emanet ettiği bir hayat. Tanrı'nın emanet ettiği bir beden. Ona iyi bakacağım, onu değerlendireceğim, onu çoğaltacağım ve Tanrı'nın huzuruna çıktığımda diyeceğim ki Tanrım beni çıplak, zayıf, küçücük bir bebek olarak gönderdin dünyaya. Ve ben o bebeği büyüttüm. Ben o bebekten yararlı bir insan yarattım. Ben o bebekte adam ettim. Ben kendimi çoğalttım. Sayemde insanlar güldü. Sayemde insanlar zenginleşti. Yolunu kaybetmiş olanlar yolunu buldu. Öğrettim. Çocuklar yetiştirdim ben. Çoğaldım ben. Evet sevgili kardeşlerim, yeni yılın bize sorusu bu. Çoğalıyor muyuz? Tanrı'nın bize emanet ettiği şeyleri çoğaltıyor muyuz? Onun istediği gibi. Çünkü bir de kötüye doğru çoğalmak var. Kötüyü çoğaltmak var. Bu yeryüzünde baktığımızda gerçekten içimizi ısıtan haberlerden çok bizi üzen haberler var.
İnsanlığı mutsuz eden insanlar çoğalıyor. Hayat daha zor, daha yaşanmaz hale geliyor. Ölüm aletlerini çoğaltıyoruz biz. Silahları büyütüyoruz, güçlendiriyoruz. İnsan insanın kurduna dönüşüyor. Ve neredeyse biz bu talantını toprağa gömen adama <laughs> ne mutlu diyeceğiz. En azından o zarar vermemiş. Onun için sevgili kardeşlerim, hayatımızla ilgili hesaplamaları yerine getirmeliyiz. Her insan kendi hayatının işletmecisidir. Yıl sonu geldiğinde işletmeler bilançolarını yaparlar, kar zarar hesaplarını yaparlar. Ona göre nelere yanlış yaptıklarını, gelecek yıl neler, hangi yatırımları yapmaları gerektiğini planlarlar. Aynı şeyi Kutsal Avedaran, Kutsal İncil bizden bekliyor. Oturun, geçmiş yıllarda neleri eksik yaptınız ve iki bin yirmi üç yılında neyi yapacaksınız, bunun hesabını yapın. Tanrı insanı cennette ve cennet için yarattı. O zaman bir şekilde Tanrı'nın bizden beklediği en büyük ürün ya da ömrümüzü çoğaltmamız bizim, bu hayatı mutlu ve sevinçli yaşamamızdır. Yani Tanrı sevinmemizi istiyor, mutlu olmamızı istiyor. Şimdi Tanrı'nın huzuruna gittiğimizde biz, özellikle dualarımızda hep somurtan ve hep bir şeyler talep eden, hep bir şeyler isteyen insanlarız. Oysa Tanrı sevincimizi ona getirmemizi istiyor. Coşkumuzu ona getirmemizi istiyor. Onun için kilisemizin en güzel, en kısa dualarından birisi Yeregoyan Jamerkutun'unda yapılır. Փառք քեզ Տեր Աստված, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի Տեր, փառք քեզ։ Şükürler olsun sana Tanrım, şükürler olsun. Her şey için sana şükürler olsun. İşte bu sevincimiz, kaybettiğimiz cenneti bu dünyada bulduğumuzu gösterir. Yaşadığımız hayatta Tanrı'nın bize verdikleriyle mutlu olduğumuzu gösterir. Nasıl ki anne ve babalar çocuklarının yüzünde sevinci, mutluluğu görmek isterler. Onun için hediyeler yağdırırlar. Yeter ki çocukları gülsün.
Tanrı da böyle. Bizim gülmemizi istiyor. Bizim sevinmemizi istiyor. Bize verdikleriyle, bize sunduklarıyla. Ve biz eğer bu özelliği şimdiye kadar edinmediysek, iki bin yirmi üç yılı bu özelliği edinmemizin bir yılı olabilir. Tanrı'da sevinmenin. Çünkü bazen biz kutsal kitabı okuduğumuzda zannederiz ki hep böyle sert emirler var. Bunu yapacaksın, şunu yapmayacaksın, şundan vazgeçeceksin, şunu. Yok, kutsal kitapta Musa'nın şeriatı verildiğinde aynı zamanda Tanrı diyor ki sevineceksin. Yani on emirden biri gibi bir emir veriyor ve bunun için de bayramlar tayin ediyor. Bayramlarla ilgili Tanrı'nın istediği şey insanların işlerini, güçlerini bırakıp Tanrı'nın huzurunda eğlenmeleri, sevinmeleri, hep beraber mutlu olmaları, hep birlikte bu hayatı kutlamaları. Tanrı'nın istediği şey bu. Onun için evet bizim kilise takvimimizde abaşharutyun yani tövbe günleri var. Oruç günleri var. Ama bizim takvimimizde azizlerin bayramları var. Büyük bayramlarımız var. Ve o günlerde de mesela oruç tutamazsınız. Zadik'ten kırk gün sonra bayramdır. kırk gün önce oruç tutabilirsiniz ama kırk gün sonra oruç tutmayacaksınız. Bayram edeceksiniz. İnsanın dinlenmeye ihtiyacı vardır. Onun için diyor altı gün çalışacaksın, yedinci gün dinleneceksin. Sen, işçilerin, hayvanların, herkes dinlenecek. Çünkü bu dünya cennet olsun diye yaratıldı. Ve sen dışında o cenneti yaratamıyorsan, içinde o cenneti yaratacaksın. Ve bu da şükürle gelen bir cennettir. Elinde olanların kıymetini bilerek, fark ederek, daha çoğunu istemeden önce elinde olanların değerini fark ederek şükretmek, Tanrı'yı yüceltmek ve elinde olanlarla sevinmek. Bu bir yaşama sanatıdır aynı zamanda. Çünkü eğer biz bu sanata sahip olmazsak, eğer biz elimizde olanlarla şükretme, yetinme sanatına sahip olmazsak, o zaman bu çoğalmayacak bizde. Tanrı'dan bir şey istiyorsak, Tanrı'nın bizden dediği ilk şey bugünkü benzetmede, sana verdiklerimi değerlendirdin mi? Gel bakalım. Daha çok şey istiyorsun benden. Şu sana verdiklerimin bir hesabını ver.
Sana verdiğim yıllarda sen ne yaptın? Ne kadar çoğaldın? Ne kadar çoğalttın? Ne kadar gülümsedin? Hayatın sana verdiği olumlu şeylerde sevinç duydun mu? Ondan sonrasını oturalım ve konuşalım. Evet, bu dönem yeni yıl dönemi, Zununt da var. Bir sezon, yeni senenin bitmesi, eski senenin bitmesi, yeni senenin başlaması ve bütün bunların içinde hayatımızı yeniden gözden geçirmemiz gereken bir dönem. Eski kültürlerde yeni yıl, eski yıl, eskinin ölümü, yeninin dirilişiydi. Öyle ki diriliş hep bizim hayatımızda var. Her an biz bir yenilikle hayata yeniden atılabiliriz. Geçmişi, geçmişin ölü şeylerini bırakarak Tanrı'nın bize sunacağı yeni imkanlarla yeniyi deneyerek yaşayabileceğimiz bir dönemdeyiz biz. Onun için sevgili kardeşlerim, çoğaltın elinizde olan güzel şeyleri. Kendiniz için çoğaltın, başkaları için çoğaltın, Tanrınız için çoğaltın. Çünkü Tanrı çoğalmayı, çoğaltmayı seviyor. Onun için Adem ve Havva'yı yarattığında dedi ki, bereketlenin, çoğalın, yeryüzüne dağılın, yeryüzüne hükmedin. Benim temsilcilerim olun yeryüzünde. Öyle ki sevgili kardeşlerim, Tanrı'nın pek çok ismi vardır. O isimlerden bir tanesi de sevinç ve mutluluktur. Tanrı'nın sevinci ve mutluluğu sizinle beraber olsun. O esenlik içinizi kaplasın, sizi yararlı, hayırlı işler için güçlendirsin ve biz Rabbimizle beraber güvenle yeni yıla adım atalım. Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։